Evet arkadaşlar, yeni bir videoda tekrar buluştuk. Bugün sizlere şu elimde görmüş olduğunuz Samsung mouse'u tanıtacağım. Kutusundan çıkaracağız. Şimdi mouse'u ben tablet için aldım. Bluetooth mouse Slim, ee, Samsung'un ince mouse'larından biri. Hemen kutusunu açalım. Arkadaşlar, bu mouse'u tercih etmemizin sebebi U S B'lerde biliyorsunuz bir dongle oluyor. Mouse'la cihaz arasında bir bağlantı sağlayan küçük bir giriş. Ondan kurtulmak istiyoruz biz. Onsuz bağlanabilecek miyiz? Konu başlığını tablete mouse bağlamak olarak da değerlendirebiliriz. Yoksa çok büyük özellikleri olan bir mouse tanıtmıyoruz şu anda. Bakıyoruz. Şöyle çıkardık. Evet arkadaşlar. Bu kadar güzel ki görseli. Müthiş. Samsung kendi sitesinde bunu yedi yüz doksan dokuz liradan satıyor. Bu mouse'u şu anda yüz doksan beş lira gibi bir fiyat seviyelerinde bulabiliyorsunuz. Google'da taratıp aklınızda bulunsun. Evet. Lazer mouse. Normal çalışma mouse'u. Ofis için kullanımı düşünülmüş bir mouse. Oyunda oynarsınız. <clears throat> Çok profesyonelce oynamıyorsanız oyunda oynarsınız. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan kapağını, mıknatıs sistemi var. Açıyoruz. <clears throat> Şuradan pili aktif etmek için plastik, e, parçacığı çıkardık, attık. Şöyle önden önce yapalım. Evet, şimdi oldu gördüğünüz gibi. Evet, mouse'umuz bu. Burada Quick Start Guide var. Ayarlara gelelim.
Bu arada benim tablet Lenovo Tab on bir gayet güzel bir cihaz. Evet. Bağlı cihazlar var bakın burada. Hemen biraz ışığını açayım ben sizler için. Biliyorsunuz Android on bir sürümünde tabletlerde klavye taktığınız zaman desktop moda geçiyor. Böylelikle Windows olarak, Windows gibi benzeri olarak kullanabiliyorsunuz tabletinizi. Evet. Ekran ışığını açalım. Otomatik yapıyoruz. O yüzden her seferinde en düşüğünü alıyor. Evet, bu kadar yeterli sanırım. Evet arkadaşlar. Şimdi kendi mouse'unu kullanıyoruz tabii. Bu arada hala bağlamadık. Hemen bağlayalım. Çabuk çabuk. Evet. Yeni cihaz ekle diyoruz şimdi. Bakıyoruz. Ne bulacak bize. Bastık. Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar, burada cihazı yeterince okumamışız. Şurada sizler de görüyorsanız küçücük bir switch var. Düğme. Onu ileriye ittiriyoruz. Evet. Onu ileriye ittirdikten sonra açıldı. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ışık yanmaya başladı. Ee, basılı tutuyoruz. bir, iki, üç mouse'umuza. Şimdi buralarda Bluetooth mouse slim olarak çıktı gördüğünüz gibi. Basıyoruz. Eşleştiriyoruz. Soruyor kişilerinize çağrı, çağrı geçmişinizin geçmişine izin verilsin mi diyor Bluetooth mouse için. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mouse'umuzu bağladık. Evet. Şuraya böyle çirkin bir aparat koymadan Type-C girişine mouse'umuzu başarılı bir şekilde bağladık. Böylelikle artık minik bir laptopumuz olmuş oldu. Bakın bu şekilde çok güzel. P U B G'miz. Tabii P U B G oynayamayız. Çünkü P U B G algoritması tamamen ekrana dokunarak oynayabileceğimiz oyun olarak tasarlanmış.
Tabii Windows'ta farklıdır tabii. Windows mod yapmışlardır. Evet, mouse'umuz bu arkadaşlar. Şu şekilde bir tane Bluetooth mouse alıyorsunuz. E, laptopa dönüşüyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın. Esen kalın.